Arif Hoca ile hayat dersleri.
I Explain derslerimizin bugünkü konusu karşı cinsle nasıl konuşacağınız konusunda olacaktır. Buradaki karakterimizi gördüğünüz gibi konuşmaktan bir haber biraz tereddütü olan, böyle yüzü terlemiş bir arkadaşımız nasıl karşısındaki bayanı etkiler, bunu size göstereceğiz. Hemen ilk örneğimiz olarak hanımefendimizi çizelim basit bir şekilde. Bu dersimizin konusu dediğimiz gibi karşı cinsle nasıl konuşabileceğiniz konusunda olacaktır. O yüzden bu dersi iyi kavradıktan sonra, testleri iyi çözdükten sonra zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Bütün sınavlardan, bütün özellikle üniversiteye hazırlık sınavlarınızdan pek iyi kırmızı kurdela ve 5 ile geçebilirsiniz. Burada da evet, gördüğünüz gibi hanımefendimizin çoraplarını çizdik. Bu şekilde bazen böyle tipler karşımıza çıkabiliyor. Özellikle Kadıköy ve İzmir'deyseniz Alsancak ve Bostanlı taraflarında bu örneklendirdiğim kadın karakterleri bu şekilde görebilirsiniz. Evet, minik burnunu, dudaklarını, evet, şimdi de saçlarını yapacağız. Aynen bu şekilde. Şimdi ilk olarak bize sürekli öğrencilerimizin bize sorduğu sorulardan bir tanesi: hocam nasıl ilk intibayı nasıl gerçekleştiririz? Bunu karşıdaki kişiyi ürkütmeden bunu nasıl becerebiliriz şeklinde oluyor. Ben de her zaman <laughs> derin tecrübelerime dayanarak ve 37 yıldır bu meslekle uğraşmamdan ötürü gelen bu yeteneğimi öğrencilerimle paylaşıyorum. İlk olarak bu karakterin siz olduğunuzu düşünelim ve şu kısım sizin, benim bakış açımdan bakarsanız sizin sağ omuzunuz, yani sağ kolunuz, genellikle fazla kullandığınız, özellikle 15 18 yaşları neyse, bu kolunuzu kullanacaksınız. Evet hocam, nasıl olur? Yani neden kolumuzla, ne alakası var konumuzun kolumuzla diyebilirsiniz. Size şu şekilde göstereceğim. Şu kolunuzu şu şekilde kaldırmak suretiyle Kendisine önce şöyle yapacaksınız. Parmağınızın ucuyla pişt, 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 gel gel şeklinde bir hareket yapacaksınız. O da kaşlarıyla böyle bir şekilde size sinyal verip kafasında ünlem çıkartacak. Tabii bu Metal Gear Solid oyunlarındaki gibi hani brınk diye aniden hani ünlem çıkması gibi olmuyor genelde. Ama bir şaşırıp merak edip geliyor. Biri size yaklaşmaya başladığı anda her şey daha da kolaylaşacak sizin için. Onu da hemen pratik bir şekilde hemen size göstereyim. Bunu sildikten sonra hanımefendi size doğru yaklaşacak. Bunu çabuk çizeyim. Şimdi sizi yormadan. Nasıl, önemli olan zaten dersi kavrayabilmek. Evet. Hanımefendi geldi. Merak etti neden çağırdığınızı. Yüz yüzeyken konuşuruz grupları hakkında soru sormanızı ya da üzerindeki bluzu kaç paraya nereden aldığını soracağınızı düşündüğü için merakla ve huşuyla sizin yanınıza geldi. Kafasında gördüğünüz gibi hala soru işareti yanmakta. Siz de o demin size söylediğim, kaldırmanızı söylediğim sağ kolunuzu biraz daha yukarı kaldırıp şöyle Battal Gazi'nin torunu Vankü gibi yaparak şöyle diye bir koyuyorsunuz. Çata diye ses çıkıyor şöyle. Çota diye. Aynen bu şekilde çota diye bir ses çıkıyor. Bu çota diye bir ses çıkmasının ardından zaten hanımefendi bu darbenin etkisiyle bir baygınlık durumu yaşıyor. Bu baygınlık durumunda öncelikle tabii ki dikkat etmeniz gereken şey etrafta kimse var mı yok mu? Yolu kontrol ediyorsunuz. Bakıyorsunuz dağlar, tepeler, ormanlar. Evet. Buralarda etrafta kimse yok. Bayılttıktan sonra
Ne yapıyorsun lan sen burada sapık herif? Uzun zamandır seni arıyorduk, kalk lan buradan. Kalk.
bir dakika memur bey. Ders işliyorum ama. Nasıl?
Tamam, alın bunu buradan. Alın bunu buradan. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Al bunu. Al bunu.
Ha, dersi bitirseydik bari.
Evet, başka var mı? Etrafta var mı? Öğrencisi ne varsa alın bunu buradan. Hı hı. Siz dersinize bakın çocuklar. Dersinize bakın. Kim bu? Kim bu? He? Sen kalksana be.
Hı?
Kalk bir dakika. Kalk bakayım.
Tamam.
Kalk bakayım sen. Seni arıyorduk biz uzun zamandır.
Bir dakika. Neden şimdi böyle yapıyorsunuz ki?
He? Kalk.
Neden?
Yürü yürü. Hadi.
Ne gerek var yani şimdi?
Hadi gidiyoruz.
Ne gerek var ki?
Hadi merkeze. Hadi merkezde anlatırsın.
Neyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hadi. Hadi merkezde konuş. Hadi. Hadi konuşma hadi.
Hoşçakalın.